Hocam pardon, bu akşam yayınlanacak olan tekrar bölümde yönetmenin montajı yalanıyla eklenen çok fena sahneler olacaktı, olmasa mıydı? Yani acaba bölüm nasıl oldu?
Sponsorun istediği sahneleri ekleyince şöyle oldu.
Zaten seni yıldır yıldır aldatıyor. Bir dost.
Acil gelsin diye beni çağırmışsın.
Yok valla ben seni çağırtmadım. Ben seni en son geçen gün Face'te dürttüm.
Ay! Aa! Zaten kardeşim ortalık yerde sevişmeyin, ayıptır. Genç delikanlı adamsın. Elini korkak alıştırma. Evet. Pardon, kusura bakmayın ben bölmüş gibi oldum. Buyurun.
Herkes de kendine desin, dönsün baksın yani. Saçmalığa bak ya. Kız! Sen artık iyice terbiyesiz. Ha bir de bana vuruyor. Eser. Seni yolarım. Ha terbiyesiz. Kız memeni gör.
Ne yapıyorsunuz? Ya yeter, yeter! Allah aşkına gecenin bir yarısı. Ya uyku, uyku. Ne yapıyorsun öyle koyunu? Kaç yaşında adamsın, hareketlerine bak. Ya ne yapıyorsun?
Ve böylece yazgı yüzünden yine kan davası başlar.
Yırtamadık yani. Bütün kötülüklerim bu akşam 70 milyonun karşısında.
Bence koruma tut.
Hocam, herhalde şu an çektiğimiz bölümde Yazgı o kadar kötülük yapmazsa, hani bir cinnet anı olarak seyirci kabul edebilir, değil mi?
Tabii. Sonuçta iyi insanlar da bilmeden hata yapabilir.
Bu hafta da ek sahneler var. Yazgı asıl bu bölüm kötülükte kendini aşıyor.
Wow. İnsan insana bunu yapmaz ya. Bence korumayı boş ver. Zırhlı araç al.
Paydos arkadaşlar. Hem eve gidin şoku atlatın hem bir saate burada Çağatay'ın oyunu var.
Nasıl bir saat oyunu var? Bize gelip yemek yapacaktı.
Başka Çağatay'dır o.
Kızım yok işte hastanede yok. Gündüz çıkmış gitmiş.
Hastaneye gideceğine şu tuzdan azıcık yiyeydi. Bunlar olmazdı.
Babacığım ben bugün bizzat şahsen kendim iletişim kurdum kendisiyle. Çıktım bir arkadaşın dükkanındayım geliyorum dedi ama bak saat 7 hala yok. Nerede? Bir kere daha soralım ne var? Of. Of. Cevap vermiyor. Allah korusun bir yerde düştü kaldı mı yoksa ya?
Ortamda bir gerginlik var değil mi? Hissediyorum ben.
Vay! Nasıl hissettin ya? Aklım şaştı. Vallahi medyum gibi kız.
Hayır, small.
Şakalar hala kötü.
Senin de boy hala small.
Elinde bu modelin 1.75'liği varsa hiç tutmayayım ben.
Şunu kabul edelim. İkimiz de sezon sonu indirimindeyiz. Uysa da uymasa da olduğu kadar.
Gerçekten delikanlı adamsın.
Ne yapıyorsunuz? Ya yeter, yeter!
Ay şu Deniz'in yaptıklarına bak, aşireti dağıttı, kör olmayasıca.
Ah.
Selahattin Bey nasıllar, inşaat işleri filan?
Selahattin yok. Sabah çıktı hastaneden, kayıp. Perişanız, ulaşamıyorum. Arayıp duruyorum işte. Ah.
Böyle de bir anımız oldu. <laughs> Neyse bu akşam şöyle artık güzel güzel tadını çıkartarak bir yemek yiyelim ya. Ha? Çağatay parazit yapmadan.
Ya zaten parazit değil, kadayıf yatağında karides <laughs> yapacaktı da işte pek olmadı kısmet.
<laughs> Ya hiç böyle bu akşam yemek için uğraşma. Yani ben öyle zor bir adam değilim. Hiç gerek yok öyle alafortanfonik menüye. Yani Allah ne verdiyse yeriz.
Ay tamam iyi ya, çok rahatladım, tamam.
Ha, Türk mutfağından bir şeyler yap yani normal. Sarma, börek, hünkâr beğendi falan. Hani o şekil.
Ha.
Yani tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Oldu, hadi tamam, görüşürüz. Pardon, iki tane alabilir miyim ben gevrek?
Yok simit. Git işine.
Nasıl?
Yürü kızım, yürü git.
Merhaba, pardon, bu sandalye boş mu? Alabilir miyim?
Dolu.
Kimse yok ama.
Ne yapacaksın? Beni de mi döveceksin? Ay antipatik. Utanmıyor da.
Abla niye yürüyorsun o kadar yolu sen de?
Otobüsten indirdiler.
Hadi be. Şoför mü?
Hayır, halk. Şu an Yeşilçam'ın hangi oyuncusunun 2012 modeliyim biliyor musun Bora?
Yani sarışınsın diye Filiz Akın filan mı?
Erol Taş. Erol Taş 2012. Tarihi bir kötü karakterim ve her an Türkiye'de bir sokakta dayak yiyebilirim. Bu arada reytinglerimiz de gittikçe artıyor. Bugün çekeceğimiz sahneler akşam yayınlandıktan sonra belki Orta Doğu ve Balkanlarda dayak yeme imkanım da olabilir.
Abla ya. Düşürme kendini o kadar be.
Aa, bu bana mı?
Evet.
Ne yaptın sen? Kesin bir şey yaptın sen.
Yok be aa. Çok üzüyorsun kendini, moralini bozuyorsun. Öyle kıyamadım, jest yaptım. <laughs>
Ay yerim ben seni ya. Ay ablasının gülüne bak sen ya. Şuna bak ya. Benim mutlu olma sebebim şu anda sensin Bora. Beyza? Beyzacığım sen neredesin bu vakıf için fotoğraf çekimi 6'da? Efendim? Ne demek okulu bıraktım? Mankenlik? Nereden çıktı Beyza ya? Hayatım okul bırakılır mı? Kim soktu bu saçma sapan fikri senin kafana? Kim dedin? Pardon?
Denizciğim, iyi misin? Bütün ek sahnelere baktın mı? Akşam üzerine kadar bunları çekip bitirip montaja ve akşamki yayına uçuracağız.
Halledeceğim hocam. Erol Taş yaptıysa ben de yapabilirim.
Peki, hadi başlayalım.
Ay bak Yazgı teyzen geldi.
Ah! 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 Ah!
Allah! Allah!
Yazgı! Ya!
Ne oluyor?
Ne yapayım kadın boyu?
Evet. Hadi bakalım bugün son sahne. Bir saate Çağatay'ın seyircisi girecek buraya. Attırıverelim.
Kuş sahnesi değil mi hocam?
Evet. Civan'ın zahtere aldığı kuş ölmüş. Civan tahtadan aynısını yapıp koymuş. Yazgı tek atışla tahta kuşu vuruyor. Zahterler giriyor. Yazgı ben kötüyüm elimde değil diyor. Final. En mülayim sahne final sahnesi.
En mülayim sahne ama Deniz fena oluyor hocam.
Ya kızım bütün köyü taradın, bebekle basket oynadın, tahta kuşa mı fena oluyorsun?
Yazılma sebebini biliyorum da ondan hocam. Benim öyle bir balık hikayem vardı da ona benzettiği için tercih etmiş olabilir sponsorumuz.
Kardo hallederiz ya. Bir seferde yara bandı çeker gibi fırt geçti. Sonra da gider partileriz yani.
Gittiğimiz yerde kafama bardak atmazlarsa.
Düşürmeyelim kendimizi böyle oyunculuk böyle bir şey. Zamana karşı yarışıyoruz. Hadi bakalım akşamki yayına yetişsin final sahnesi. Hadi, hadi arkadaşlar. Kayıt, oyun.
Sahte. Her şeyinizi bitirdim. Bu son vuruşla artık ümidinizi de bitiriyorum. Yazgı! Aha bunu da yaptın ya. Bildiğin kötülüğüne tüy diktin. Elimde değil. Ben kötüyüm.
Ay sinirim bozuluyor. Ay. Ya sürekli kötülük, kötülük, kötülük yetti ama ya. Öyle yazıyor diye yap, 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 yap. Bir sürü şey. Seçeneğim de yok. Nasıl yaşayacağım başka? <laughs> Yanımda. Oyun neyse oynuyoruz işte. Burada oyun bu. Burada oyun böyle.
Kestik. Kestik. Esra ne oluyor ya? Laflar falan tamam mıydı?
Evet hocam, sahne tamamdı.
İyi, koştur bu sahneyi. Altına bir damar müzik, kaseti uçarak kanala.
Hocam siz montaja...
Yok, toplantı var. Bu sahneyi bölümün sonuna ekleyip yollayacaklar kızım artık bunu da yapamıyorlarsa yani. Arkadaşlar burayı 10 dakikaya boşaltmamız lazım. Deniz, yaşıyor musun?
Buna yaşamak denirse hocam.
Puh yazgı. Hiç beklemezdim.
Tüh ahlaksız.
Hiç acıma yok bunlarda. Ay şu hale bak ya. Şu hale bak.
Ahlaksız.
Doymadın kötülüğe ya. Doymadın ya.
Zaten her şeyinizi bitirdim. Bu son vuruşla artık ümidinizi de bitiriyorum. Yazgı. Aha bunu da yaptın ya. Bildiğin kötülüğüne tüy diktin. Elimde değil. Ben kötüyüm.
Final? Niye devam ediyor Esra? Burada bitiyor dizi.
Ay, elim bozuluyor. Ya sürekli kötülük, kötülük, kötülük yetti ama ya. Öyle yazıyor diye yap, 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 yap. Bir sürü şey. Seçeneğim de yok. Nasıl yaşayacağım başka?
Esra, bunlar niye dizinin içinde?
Hocam siz sonradan kes dediğiniz için sahne bitmedi sandılar herhalde.
Ulan bunların elinde senaryo yok mu?
Oyun neyse oynuyoruz işte. Burada oyun bu. Burada oyun böyle.
İşte o ortamın kurbanı. Yazık ya. Kötü olmasında ne yapsın bu kadıncağız? Mecbur. Ya savaşacak ya ölecek. Ya belgeselden nerelere geldim ben ya?
Yani arkadaşlar, Güneydoğu kadınının durumu ancak bu kadar doğru anlatılır.
Kıyamam ben sana.
Oha! Bir dakika. Dünyada TT olmuş. Hepimiz yazgıyız.
Evet hocam, internet yıkılıyor şu anda. Deniz halk kahramanı oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var.